Merhaba arkadaşlar. Bu videoda cevapların ön izlemesinden bahsedeceğiz. Öncelikle programımızı açalım. Cevapların ön izlemesi için hangi testin ön izlemesi yapılacaksa buradan test adını seçmemiz gerekiyor. Mesela biz genel matematik testinin ön izlemesini görmek istiyoruz. Şunu da tam ekran yapalım. Ön izleme demek hangi öğrencinin hangi cevabı işaretlediğini soruları cevaplarıyla birlikte listelemek demek. Şimdi buradan baktığımız zaman soru burada yansımış oluyor ve burada öğrenci adları sıralı bir şekilde aşağı doğru listeleniyor ve kırmızı satırlarda yanlış yapanlar, yeşil satırlarda doğru yapanlar ve sarı satırlarda, bu soruda sarı yapan yokmuş, sarı satırlarla da boş bırakan öğrenciler listeleniyor. Aynı zamanda isterseniz soru üzerine fare imlecini götürdüğünüz zaman bir kalem beliriyor ve bu kalem ile istediğiniz gibi bir karalama yapabiliyorsunuz. Örneğin işte öğrencilere göstermek istiyorsunuz ya da şöyle çarpılar falan atmak istiyorsunuz. Bunları da kullanabilirsiniz. Çizimleri temizlemek için şuradaki çöp kutusuna basarsanız çizimleri ekrandan temizleyecektir. Bu açılmış olan soruyla alakalı bilgi vereceğim ama öncelikle şu karalama ekranları hakkında biraz daha bilgi vereyim. Kalemin kalınlığı varsayılan olarak en incesi seçilidir. Fakat istersek şöyle kalemin kalınlığını daha çok arttırabiliriz öğrencilerin görmesini sağlamak için ya da en sona alarak daha kalın halini de kullanabiliriz. Ya da istersek çizimlerimizin rengini istediğimiz bir renk ile değiştirebiliriz. Mesela şuradan bu rengi seçtim. Artık bundan sonra bu renkle yapabilirim. İstediğiniz her rengi hemen hemen kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da dediğim gibi çizimin üstündeki karalamaları temizleyebiliriz. Bu açılmış olan sayfada toplam yapılan doğru sayısı burada gözüküyor. Toplam yanlış sayısı, boş sayısı ve cevaplayan kişi sayısı. Mesela normalde mevcudumuz 30 iken cevaplayan kişi sayısı 29'muş. Cevap olma belki de sınıf mevcudumuz 30 burada. Bir kişi pasifte olması lazım. Şuradan kişi tanımlamadan görebiliriz. Evet, bir kişi pasifte olduğu için sınıf mevcudumuz zaten 29'muş. Şimdi eğer ki başarı oranı %33'ün altındaysa şurada kızgın bir yüz çıkıyor ve az önceki ekranda gördüğünüz gibi duymuş olduğunuz ses gibi bir ses çıkartıyor. Bir sonraki soruya geçelim. Bunların hepsinde de genel olarak altında olduğu için böyle gösteriyor. Başka bir soruyla değiştirelim. Mesela cevapları değiştirdim.
Evet. Mesela %30'un üstüne çıktığı için, %31 olduğu için bu kez böyle bir ses ve böyle bir emoji ile karşılık veriyor. Şurada cevabın ne olduğu seçeneğin doğru cevabın seçeneği yazıyor ve bir üstünde de soru numarası yazmış oluyor. İstersek bu sesten rahatsızsak eğer sesi kapat kısmına tıklarsak artık bu kez soruları istediğimiz gibi ön izleme yapabiliriz. Fakat herhangi bir ses duymamış olacağız. Buradaki sorularda da şu anlık boş pek denk gelmedi. Şuradan tekrar değiştirelim. Evet, o soru olmadığı için böyle bir teste ait eksik dosyamız var. Yüklememişiz. Daha sonra da dosyayı silmişiz. Bu yüzden böyle bir hata alıyoruz. Evet, mesela boş bırakılanları gördük burada. Boş bırakanlar da sarı haliyle boş bırakmış. Tabii yine %17 ile kızgın yüzler. Tabii burada hesaplamayı yaparken %42 diye arkadaşlar boş bırakanları saymıyoruz. Diğer cevap verenler arasında bir değerlendirme yapıyoruz. Toplam 3 doğru yapılmış, 4 de yanlış yapılmış. Cevaplayan 7 kişi. Biz 7 kişi arasından, cevaplayanlar arasından dağılıma bakıyoruz. Bu da genel olarak böyle. Cevapların ön izleme kısmı bu şekilde arkadaşlar. İstediğimiz gibi görüntüleyebiliriz.